Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Tekrar kümesimizdeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar havamız çok güzel. Şöyle biraz kuş uçuralım beraber. Kuşlarımıza bakalım. Önce bir uçuracağım kuşları çıkarayım arkadaşlar. Ee, ondan sonra böyle içerideki kuşları falan göstereceğim size. Şöyle hangilerini atalım? Hızlılardan, oyuna girmişlerden atacağım arkadaşlar. Ben kuşları çıkarayım, videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, şöyle üç tane kuşumuzu çıkardım. Bir saniye gözlüğü takayım. Yok, gözlükle de telefonu göremiyorum. Güneş gözümü alıyor arkadaşlar. Güneş gözlüğünü takınca da telefonun ekranını hiç göremiyorum. Neyse. Dişi susamımız arkadaşlar. Öntepe mavimiz ve dişi mavimiz arkadaşlar. Bunları normalde biz teke aldık. Yalnız e, uçuramıyoruz arkadaşlar hayvanları. Vaktimiz yok. Hafta içi günler kısa, hafta sonu yasaklar falan derken uçurmada zorluklar yaşıyoruz. O yüzden böyle bugün üçlü kaldıracağım. Bir kaldıralım, devam edelim. Haydi bakalım. Ey maşallah size. Maşallah. Bu üçü, üçü de oyuna girmiş kuşlar arkadaşlar. Evet, kuşlarımızı da kaldırdık. Yukarıda böyle kocaman bir gökdoğan mıdır, kartal mıdır bir şey var ama bilmiyorum, ekrana da çıkıyor mu şu an. Neyse, kuşlarımız uçsun arkadaşlar. Biraz kanat ısıtsınlar. Ben de videodaki son durumları, şey, kümesteki son durumları göstereyim size arkadaşlar. Ee, yavrularımızı tahmin edin demiştik. Arka tepe mavimizle, dişi arka tepe mavimizle ön tepe mavimizin yavruları yavaş yavaş belli ettiler renklerini falan arkadaşlar. Şöyle içeri gireyim. Flaşı açabiliyor muyuz şu an? Bir saniye bakalım. Neyse, tamam. Ekran çıkıyor. Şunlar arkadaşlar. Bir tane kuşumuz da pıh pıh ediyor. Pıh pıh olmuş. Kaydırdığım yavrular vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Bakın bu burada bıraktığım. Maşallah kocaman oldu. Bu da böyle kaydırdığımız yavru arkadaşlar. Bunu Instagram'da da fotoğrafını paylaştım. Instagram'dan da takip edin. Oyun Kuşu Önder otuz dört. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldular. Hiçbir sağlık problemleri yok. Şurada da arkadaşlar bu arka tepe dişi mavimizle ön tepe uçan, şu şimdi kaldırın. La pıh pıh etme, pıh pıh etme. Bakacağım sana, tamam. Şu kuşumuz arkadaşlar pıh pıh ediyor. Bakacağım sana. Ee, bu kuşlarımız da arkadaşlar bakın.
Belli oluyor mu bilmiyorum. Arka tepe oldular arkadaşlar. yüzde doksan. E, elime de vuruyor ya. Şşt, lan vurma elime. Biri arka tepe, bir de böyle bakın arkadaşlar bol aynalı. Çok güzel bir yavru oldu arkadaşlar. Bakayım ikiye iki sanırım. Bakın kenarlara. Kenarlarda iki tane normal kuyruk var. Ortası full aynalı. Böyle arka tepe de oldu. Yani kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. Ha, bak belli oluyor arkadaşlar bakın. Arka tepe. Bu da arka tepe. Ön tepeleri var mı bilmiyorum. Herhalde yok. Çift tepe değiller. Arka tepe mavi oldular herhalde arkadaşlar bunlar. Bunların dedesi dumanlı biliyorsunuz. Bakayım dumanlımız nerede? Şu. Şu dumanlı onların dedesi oluyor arkadaşlar. Ön tepe mavimizin babası bu kuş. Onun da şurada yumurtası var. Şu an yavrusu da çıkmış olabilir beyazla. Dur bakayım. Çıktı mı yavrum? Yok, çıkmamış. Bu sefer beyazla eş oldular arkadaşlar. Bu yavrucuklarımız da böyle arka tepe oldular arkadaşlar. Ee, tahmin eden, bilen arkadaşları da tebrik ediyorum. Şimdi şöyle bir dışarı çıkalım. Uçan kuşlarımız ne yapıyor? Bir görelim. Oh, yükselmişler arkadaşlar bayağı. Şöyle. Ah, dışarı kuş çıktı. Bir iki tane çıkaracaktım zaten. Çıksınlar bakalım. Gel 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 gel. Tamam. Dur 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 dur. Yeter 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 yeter. Tamam, çok fazla kuş çıkarmayayım arkadaşlar. Evet, kuşlarımız sıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, susamimiz geldi. Taklasını vurdu, devam etti. Yanında da dişi mavi var. Şöyle oturayım arkadaşlar ufaktan. Evet, dişi mavimiz havada patladı. Kanat sesini duymuşsunuzdur muhtemelen. Çıkardığım kuşlar da böyle kendi kendilerine kalkıyorlar arkadaşlar. Hava çok güzel. Çok uçuma müsait bir hava şansımıza. Evet, arka tepe mavi de kalktı. Videoyu ara ara durduruyorum arkadaşlar, çok uzun olmasın diye. Kuşlarımız alçaldığında yine açacağım. Evet arkadaşlar, kümesimizi açtım. Şöyle diğer kuşlarımız da çıksın. Dişi mavimiz geldi. Öntepe mavi yukarıda patladı arkadaşlar. Bilmiyorum yakalayabildim mi? Susamimiz.
Susamimiz şu arkadaşlar, en üstteki. Evet, gördüğünüz gibi ufaktan bir sefer yaptı. Şu hangisi kalktı mı acaba? Bakalım. Evet, dişi mavimiz indi arkadaşlar. Ee, bu videodan sonra muhtemelen çekiliş videosu yayınlayacağım arkadaşlar. Şöyle kuşlarımızı yakından çekeyim. Susamimiz geldi, oynadı. Daha tam olarak yer yapamadılar arkadaşlar kuşlar. Ama ufak ufak sefer yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar susamimiz. Dişi susamimiz. Evet, kendini oraya bırakıyor mu? Bakalım. Kuşlarımız nefessiz arkadaşlar. Evet, ileri attı. Onu arkalayayım. Kızım, niye buraya düştün sen bakalım ha? Hadi geç yerine. Haydi. Ee, bundan önceki videom arkadaşlar, Ankara'dan Caner Doğan abimizden sahiplendiğimiz kuşları gösterdim. Bize bir tane de yavru hediye etti. O da şu arkadaşlar. Yakında onu da uçuracağız burada. Vakit bulursak, fırsat bulursak inşallah. Havada neyimiz kaldı? Bir tek ön tepe mavimiz kaldı arkadaşlar. O da birazdan iner şurada. Gördüğünüz gibi şöyle bir pırıltı vereyim. Evet, geliyor. Pırıltı verdiğim kuş hangisi? Evet, ön tepe mavimiz şurada oyun yaptı. Sinek sabuni. Evet arkadaşlar, kuşlarımız bu durumda. Sağlıkları iyi. Bir tane pıhpıh eden var. Ona da ilacını veririm. İlacımız var. Bundan sonraki videom muhtemelen çekiliş videosu olacak arkadaşlar. Kuşları tam olarak belirleyeyim. Ee, bir takım vereceğim. Dişi fazlası var elimde. Ee, iki tane dişi de verebiliriz arkadaşlar. Bakalım, yayınlayacağım. Görürsünüz oradan. Şöyle içeriği bir daha göstereyim size arkadaşlar. Yavrularımızı. Evet, dişi susamimiz buydu. Bu da onun eşi Cicibaş. Bunlar alt üst yuva kardeşi. Bu yavrular da bakın arkadaşlar, kardeşinin yanına geçiyor. Normalde onun yeri burası. Bu düz olanın. Böyle kardeşinin yanına geçiyor. Aa, elime vuruyor. Ne oldu? Kurban olurum size. Maşallah maşallah. Böyle güzel oldular arkadaşlar. Bunlar inşallah sağlıklı, güzel olacaklar. Bu kümeste aldığımız yavrularda genelde sorun yaşadık arkadaşlar. Bakalım inşallah bunlar güzel olacak.
Bunlar da minikçikler de böyle arkadaşlar. İnşallah büyürler güzel bir şekilde. Lan. Bak bunlar da elime vuracaklar bakın arkadaşlar. Çok ele almıyorum. Az önce ele aldım. Ee, çok ele almayın arkadaşlar yavruları. Ben size göstermek için aldım ele. Gördüğünüz gibi arka tepe olacaklar. Biri ayna kuyruk. Bol aynalı. Öntepe mavimiz ne yapıyor? Onun da inişini çekebilseydim iyiydi. Şurada. Kuşlarımız da yayılıyor arkadaşlar. Bakalım inşallah balkondaki kuşlarımızdan yavru almak nasip olur. Baharda getirir burada uçururuz. Belki kendilerini de uçururuz. Bu da bunu yumurtaya kovalıyor. Ta buralara kadar geliyorlar. Kedi kapacak bir şey olacak. Hadi geçin bakalım. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Öntepe mavimiz de alçalttı kendini. Birazdan gelir. Onun inişini göstereyim, öyle kapatayım arkadaşlar. Beraber görelim. E, tam anlamıyla istediğimiz oyunları sergilemiyorlar. Ama fena da değiller yani. Biz seviyoruz kuşlarımızı arkadaşlar. Şöyle şurada gördüğünüz gibi. Ge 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 ge. Beyaz ne yapıyorsun çılgın beyaz? Bu bizim çılgın beyazımız arkadaşlar. Mavimiz sıktı iyice. Bakalım. Aferin oğluma. Böyle ufak çaplı oyunlar sergiliyor arkadaşlar. Bir de kuşların suçu yok. Biz uçuramıyoruz yani hayvanları. Yani seyislik çok önemli. Biz vakit darlığından dolayı seyislik yapamıyoruz yani. Hayvanların uçumunu düzenli sağlayamıyoruz. Günler kısa olduğu için, evet orada oynuyor gördüğünüz gibi. Günler kısa olduğu için vakit fazla olmuyor arkadaşlar. Evet, mavimiz tekrar geldi. <clears throat> Yarım saat falan oldu arkadaşlar. Şu an video on bir dakika on iki dakika ama ben çok durduruyorum. Yarım saati geçti hatta yani. Evet, kuşumuz geldi arkadaşlar. Bakalım iniyor mu? Evet. Kuşumuz indi arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle onu da yakından çekeyim size. Öntepe mavimiz bu arkadaşlar. İçerideki yavruların babası. İçerideki yavruların annesi de şu arkatepe mavimiz. Mesela ikisinde de ayna kuyruk yok ama yavruların biri bol aynalı attı arkadaşlar. Ama öntepe mavinin geninde var ayna kuyruk.
Geninde var çünkü onun kardeşi mesela Öntepe mavinin kardeşi şurada basık öntepe ayna kuyruk mavimiz var. Gördüğünüz gibi dörde dört aynalı o da. Yani genlerin ayna kuyruk olduğu için ayna kuyruk atmış. Tamamdır arkadaşlar, video çok uzamadan sonlandırıyorum. Bundan sonraki videom muhtemelen büyük ihtimalle çekiliş videosu olacak arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Diğer videolarımıza da göz atın. Ayrıca bu videoyu da buraya kadar izleyen dostlarımı seviyorum. Cansınız. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.